Herkese merhaba. Farklı bir videoyla karşınızdayım. Uzun süredir yorumlardan takip ettiğim bir durum vardı arkadaşlar. Yorumlarda hep birilerine benzetiliyorum. Abi şuna benziyorsun, buna benziyorsun ama o kadar çok farklı farklı insanlara benzetilmişim ki herkese benziyorum yani. <laughs> Gerçekten çok ilginç isimler de var. Çok ilginç tipler de var. Bana benzeyen de var, benzemeyen de var. Bunlara bakacağız. Nasıl yapacağız bunu? Sizden gelen yorumları okuyacağım ve yorumlar üzerine işte kime benzediğime bakacağız. Daha sonra arkadaşlar üzerine yorumlar yapacağız. Keyifli olacağını düşünüyorum. Bu arada siz de video başlamadan önce lütfen eğer beni benzettiğiniz birisi varsa video başlamadan önce yazın ki daha sonrasında video ilerlediğinde listede bakalım sizin de benzettiğiniz kişi çıkacak mı listede. Onu da gerçekten yorumları bekliyorum arkadaşlar, merak ediyorum. Listeleme ve sıralamayı şu şekilde yapacağız. Azdan çoğa doğru. En çok yorum almış kişi, yani bana en çok benzettiğiniz kişi finalde çıkacak. Bakalım en çok kime benzetileceğim? İlk üçe kim girecek ben de merak ediyorum arkadaşlar. Bu arada desteğinizi göstermek adına abone olabilir, beğeni butonuna basabilir ve yorumlardan selam gönderebilirsiniz. İnanın çok mutlu olurum. Razer'ın sunduğu herkese benzeyen adam başlıyor. Muhammed Pusat. Abi The Walking Dead Negan'a benziyorsun demiş. Bu arada elinde beyzbol sopası var ya arkadaşlar. Ben de hani gençlik yıllarımda, lise çağlarımda falan arkadaşlar böyle beyzbol sopam falan vardı. Beyzbol toplarım vardı. İlgiliydim bir ara. Dışına tel sarıp birisine vurmadım. <laughs> Herhangi bir zombi görmedim daha, önüme çıkmadı. Ama muhtemelen Negan olsam güzel performans gösterirdim diye düşünüyorum. Negan karakterinin sakallı bazı halleri ki siz o sakallı hallerimi benim görmediniz. Benim birkaç arkadaşım beni yakından tanıyanlar gördü. Gerçekten benzerlikler var. Özellikle biraz uzamış sakallarımla çok benziyorum arkadaşlar. Şimdi sıra Eymen'in yorumuna geldi. Daniel LaRusso'ya benziyorsun abi demiş. <laughs> Evet, Daniel LaRusso arkadaşlar, Karate Kid vardı eskiden bizim gençliğimizde. Karate Kid serisi vardı. Hatta bir short'ta da esprisini yapmıştım. Cilala parlat, cilala parlat diye esprisi vardır onun. Şu anda işte bu Cobra Kai diye bir dizi var. Hatta serisi var. Yani yeniden tekrar canlandırıldı. Aynı abimiz yine oynuyor yıllar sonrasında. Gençliğinde biraz kaşlarım şöyle şuraları benziyor gibi olabilir köşelerden. Ama karateyi severim ben de. Fena kapışırız. Birkaç gençlik, küçüklük fotoğrafı benim gençliğime benziyor. Biraz andırıyor. Ama tam olarak diyemem. <laughs> Ama ortak noktamız ikimiz de karateyi seviyoruz. Bu arada orada Miyagi Usta vardı. Ustam. Benim ustam. <laughs> Hepimizin ustası. Bütün Türkiye'nin gençlik ve küçüklüğünün ustasıdır arkadaşlar. Miyagi Usta. Sensei. Of, neler öğrendik ondan. Sokaklarda çok ondan öğrendiğimiz hareketlerle kavga etmeye çalıştık ama dayak yediğimizde çok oldu. Yani filmlerde öğrendiğin gibi olmuyor o işler. <laughs> Devam edelim. S F G Edit. Abi Çaycı Hüseyin'e benziyorsun. Çaycı Hüseyin'e mi benziyorum? Baya çocuklar duymasındaki Çaycı Hüseyin'e benziyorum. Çaylar. Şu, şu bakış oldu mu? Şu bakış belki, hani bakışla yapabilirim belki onu. Sana çay ısmarlayacağım bir ara. <laughs> S F G Edit, seni bulacağım ve sana çay ısmarlayacağım. Kendi ellerimle sıcak çayı boğazına dökeceğim senin. <laughs> S F G Edit, seni unutmayacağım S F G Edit. User. Abi Great Khali'ye çok benziyorsun.
Sonunda beni gerçekten doğru şekilde benzeten bir kardeşimiz çıktı. Aynı ben. Yani iki yirmi benim de boyum var, iki otuz. İşte üç kişilik çeneye sahibim. Güçlü kaslara sahibim. Birebir aynım. Bu arada bu Hintli bir abimiz. Güreşçi. Ee, yani şu anda yapmıyor diye biliyorum ama W W E'de de dünya şampiyonu olan bir güreşçiydi. İnanılmaz devasa bir abimiz. E, aynı ben. <laughs> Gözünü seveyim user kardeşim. Benim nerem benziyor buna ya? Benim bir noktamız yani bana de ki abi senin şuran benziyor de. Hani bakıyorum da şöyle yok abi ben, yani hiçbir şey yok benzeyen. Tamam çok güzel kaslı kollarım var, bisepslerim var. O da biraz andırıyor ama onun <laughs> haricinde hiçbir yer benzemiyor. Senem demiş ki abi babama çok benziyorsun. Nasıl bir babam var acaba? Hani karizmatik mi? Bilemiyorum ama babaya çok selam gönderiyorum bu arada buradan. Baba nedir? Güzel bir figürdür değil mi? Yani sevilen bir figürdür. O yüzden mutlu oldum arkadaşlar. Bu arada yorumlarda sıkça son zamanlarda şunu duyuyorum. Abi beni evlat edinsene. Benim babam olur musun diye <laughs> mesajlar, yorumlar okuyorum arkadaşlar. Benim oğlum var. Şu an kontenjan dolu ama ekstra kontenjan açılırsa, ekstra evlat alacak olursam tabii ki haberiniz olacaktır. Dream. Griezmann'a benzeyen adamdan oyunların yararlı olduğunu ve kanıtlamayan Griezmann adamını sırf oyun oynuyor diye oyunu öven Griezmann'a benzeyen adam. Dream çok güzel açıklamışsın. Gerçekten böyle yani benim beynimden ne geçtiyse hepsini anlatmışım burada. <laughs> Bu yani ne dediğini anlamadım ama sen açıklamasını bir ara yoruma yazarsın. Bu arada Griezmann'a benzemiyorum çünkü adam kumral mı sarışın mı değişik ama genelde futbolculardaki o hani uzun saç, bir dönemde uzun saçla bırakmış. O halleri böyle hani saç olarak benziyor ama tip olarak hiç benzemiyor. Futbolla hiç alakam yok. Onu da şimdi gördüm arkadaşlar, futbolcuymuş kendisi. Futbolu çok seven kardeşim bana kızmasın. Gerçekten futbolla ilgim yok. User. Abi Elon Musk'a benziyorsun. Eğlenceli dünya görüşüyle evet biraz benzerlik gösteriyor olabiliriz. Ben de çok eğlenceli bakarım her şeye. Pozitif bakmaya çalışırım. O da öyle eğlenceli bir arkadaşa benziyor. Aynı zamanda zeki ve karizmasını da benden almış bir kardeşimiz. Ama onun haricinde tipimiz fazla benzemiyor. Ayrıca ondaki para bende yok. Ondaki para bende olsaydı muhtemelen üyelerimizin her birine birer tane Tesla göndermiştim. Fidan Nak. Kaftra'ya benziyorsun. Hiç duymadım. Hemen bakalım Kafra. Hiç duymadım. Nedir ki bu? Gece kulübü bilmem ne çıktı bir şeyler. Bir tane zurnacı çıktı. <laughs> Abi zurnacı ne alaka ya? Zurnacı mıyım ben? Geçiyoruz. İbrahim Sal. Lan on numara nasıl da Patrick Bateman'a benzemiş demiş. Evet arkadaşlar e, sanırım Christian Bale'ın değil mi? Christian Bale'dı. E, American Psycho vardı. Ben e, askerdeydim hatta. iki bin yılında sinemalarda oynamıştı. American Psycho adındaki filmin baş kahramanıdır. Psikopattır. Gerçekten psikopattır. Ondan daha iyi kimse olamaz. Öyle bir takıntısı var adamın. Tipi hiç alakasız değil ama tipini bir tarafa bırakın. O psikopatlığının yüzde biri olsa bir insanda <laughs> gerçekten olabilecekler konusunda bir şeyler tahmin edemiyorum arkadaşlar. İzlememiş kardeşlerim. Eğer böyle gerilim filmlerini seviyorsanız mutlaka bu klasikleşmiş filmi izlemenizi tavsiye ederim. Teyo Edit. Abi Mortal Kombat on birdeki Raiden'a benziyor. Mortal Kombat'ın orijinal filmi vardı. Orijinal filminde Raiden karakterini Christopher Lambert oynuyordu. O karaktere benzerim bakın. Onda da benim yine böyle göz e, çevrem falan benzer. Evet ama oyundaki karaktere pek benzediğim söylenemez. Kafama bir tane şapka koyarsam <laughs> bilemiyorum. Belki biraz benzeyebilirim. Bunun haricinde kesinlikle bence filmdeki Raiden'a daha çok benziyorum.
Enver, Reis tam Heath Ledger. Unutulmaz biliyorsunuz Joker rolüyle tanınıyor. Aslında ondan öncesinde birçok film var. Joker rolüyle adını tarihe yazmıştı. Hatta e, çekimi bittikten sonra öldü. Filmini bile izleyemedi diye hatırlıyorum. iki bin sekiz iki bin dokuz yılıydı. Ölümünden sonra birçok ödül aldı arkadaşlar. Akademi ödülleri falan aldı ama öldükten sonra aldı. Pek anlamı oldu mu? Olmadı. E, yanlışlıkla fazla doz ilaç aldı falan söylendi. Çok iyi bir oyuncuydu arkadaşlar. Eğer Joker rolünü izlemediyseniz muhakkak ama muhakkak izlemenizi tavsiye ederim. İnanılmaz bir performans. Alkan Gümüş. Bu adam N P C. N P C mi? Murat Eymen. Abi Uncharted'daki Samuel Drake'e benziyorsun. Yani Sam Drake, Nathan Drake'in abisi. Bir oyun karakterine benzetiliyorum bu kez. Biliyorsunuz gerçek hayatta Troy Baker canlandırmıştı. Hem sesini hem de motion capture'ını çok sevdim. Çok değerli bir oyundur. Benziyoruz. Şu özellikle şu alınların arkadaşlar, şurada geniş alınlı olmamdan dolayı yapı olarak, saç yapısı olarak benziyor. Uncharted demişken gerçekten yeni bir Uncharted oyunu iyi gitmez mi arkadaşlar? Özledim. Çok sevdim. Çok değer verdiğim bir seridir. Umarım devamı gelir de oynarız. Tuna. Abi Tom Cruise'a benziyorsun. Tom Cruise'a benzemiyorum pek aslında. Boy olarak da benzemiyorum. bir yetmiş boyu civarında onun boyu var. Benim bir seksen. Tuna şunu demek istiyor aslında. Abi Tom Cruise kadar yakışıklısın demek istiyor ama bizim yaş geçti artık. Tom Cruise neden yaşlanmıyor? Bir dakika, haksızlık var burada. Adam altmış bir yaşında, altmış yaşında. Neden yaşlanmıyorsun sen Tom? <laughs> Evet, burada bir sıkıntı var. Bu arada o kadar paranın içinde yaşlanmaması normal. Yani o yaşlansın da ben mi yaşlanmayayım? <laughs> Aslında iyi fikir. Ben de yaşlanmasam fena olmaz. seksenlerin falan başlarında çok meşhurdu arkadaşlar. Cocktail diye bir film vardı. Onunla meşhur oldu. Onunla ünlü oldu. Mutlaka izlememiş kardeşlerim Cocktail ve aynı zamanda Top Gun filmini mutlaka izlesinler. Şu anda mevcut olan Mission Impossible serisi de çok güzel gidiyor. Yeni filmi de geliyor yakında. Tom abiye buradan selamlar. Zeç. Abi sen Baby Don't Hurt Me'deki yani Mike denen adama çok benziyorsun. Burak da demiş ki abi Mike O'Hearn'e benziyorsun demiş. Vücut geliştiricidir kendisi. iki binli yıllarda bayağı meşhurdu. Bana çok benzemez çünkü o bir kumral. Bazı çapraz sahnelerden, böyle köşe açılardan yüz hatlarımız benziyor. Çok vücutludur yani. Gerçek sağlam taş gibi vücudu vardı eskiden. Şu anda artık kaç yaşlarında bilmiyorum. ellisini geçmiştir. Bununla birlikte aslında Mike'la meslektaşız arkadaşlar. Ben de eski bir vücutçuyum. Profesyonel vücut ve yarışlara katılıyordum arkadaşlar. Ama bir belimde yaşadığım sakatlıktan dolayı sporu tamamen bırakmak zorunda kaldım. Bulabilirsem resmini şuraya paylaşırım arkadaşlar. Daha öncesinde canlı yayında paylaşmıştım. Kimse inanmamıştı. <laughs> Kafadar. Abi sen Ümmet Özcan diye bir şarkıcıya çok benziyorsun. Şarkıcı demişken aslında bir D J arkadaşlar. Dünya ünlü bir D J'mizdir. Avrupa'da yaşıyor. Sanırım ya Belçika ya da Hollandalıydı. Yani aslında Türk de Hollanda'da yaşayan kardeşimiz de. Bu arada Ümmet Özcan'la ilgili bir de mail aldım. Bakın yorum değil. Cumali kardeşimiz oturmuş mail yazmış bana. Abi Ümmet Özcan'a çok benzettim seni. Daha önce söyleyen oldu mu? Bu arada kanalına abone oldum. Güzel içerikler demiş. Lütfen abone olmayı da unutmayalım arkadaşlar. Ben demiyorum, Cumali diyor. <laughs> Şimdi arkadaşlar Ümmet Özcan saç rengi olarak, böyle ten rengi olarak evet biraz benzerliğimiz var. Ama en büyük ortak noktamız kesinlikle elektronik müzik sevgimiz. Ama onun tarzı biraz daha Eurotrance. Yani tam benim tarzımda değil ama gerçekten kendi tarzında dünyanın en iyilerinden bir tanesi.
Elvin, abi yeni M V ikideki Alejandro'ya benziyorsun. Hakan abinin sakalları Call of Duty M V ikideki Alejandro'ya benziyor. M V ikideki Alejandro'ya benziyorsun. Yalnız bu abi yeni serideki Alejandro'ya çok benziyor değil mi? Demiş arkadaşlar. Artık yorumlar çoğalıyor. Yorum çoğaldıkça ne oluyor arkadaşlar? Benim daha çok benzediğim tipler çıkmaya başlayacak gibi görünüyor. Bakalım finalde en çok benzediğim kişi kim çıkacakmış? Gerçekten merak ediyorum. Evet, sakalları bıraktığım halim biraz böyle sakallarım böyle kaba sakalım ben biraz. O yönden andırıyor. Bu arada yeni Modern Warfare ikideki en çok beğendiğim, en sevdiğim karakterlerden bir tanesi kendisi. Abi Gigachad'e benziyorsun. Abi Gigachad'e benziyorsun. Gigachad. Abi niye Gigachad'e benziyorsun? Ne bileyim ben, benziyor muyum? Yani sakallarım çok olduğu zaman yoğunluk anlamında biraz sakallarım andırıyor. Gerçi bazı açılardan şuralarda arkadaşlar, şu alnım var ya, şuralar benziyor. Suratımdan benziyor. Ama vücut şıp demiş, burnumdan düşmüş yani. Vücut birebir. Yani çıkartsam üstüme birebir arkadaşlar. Vücudum aynı. Onun haricinde zaten geriye bir şey kalmıyor. <laughs> Çene var. Çene bambaşka bu boyut. Yani ben konuşurum. Fazla konuşmayı severim ama bu çene başka çene arkadaşlar. Böyle bir çene yok. İşin ilginç yanı buradaki bu yorumları dört ayrı kişinin dört ayrı zamanda yazmış olması. Yani beni Gigachad'e benzetmeleri. İşin açıkçası ben çok benzetemedim. Siz benzetiyorsanız lütfen yorumlara yazın, paylaşın. Abi Joaquin Phoenix'e çok benziyorsun. Abim Joker'in dublörlüğünü yapar bu arada. Abi sen Joker'e benziyorsun. Abi sen niye Joker'e benziyorsun? Abi Joaquin Phoenix'e çok benziyorsun demiş. Bu kez beş yoruma çıktık ve Joker'e benzetiliyorum. Hemen bakarsak orta saç uzunluklarımda bazı sahnelerde, bazı fotoğraflarda hiç alakam yok. Bazı fotoğraflarda da biraz andırıyor gibiyim. İlk böyle ilk bakışta böyle birkaç yaş daha yaşlı halimmiş gibi görünüyor. Bu arada Joker'deki performansı da gerçekten harikaydı. Yusuf, abi Roger Federer'e benziyorsun. Federer tenisi bıraktı da Google'a mı başladı? Federer'e benzediğini söyleyen olmuş muydu? Ya Federer'e benziyorsun. Federer, Federer, Roger Federer, Roger Federer. Konudan bağımsız olarak soruyorum sana, hiç Roger Federer'e benzediğini söyleyen oldu mu? Oldu. Hayatım boyunca söylendi. Yaşadığım bölgede de zaten arkadaşlar lakabım, takmadım Federer. Gerçekten şu ana kadarki en çok benzetilen kişiyim. Toplam dokuz ayrı yorum gelmiş. dokuz ayrı kişiden dokuz ayrı zamanda dokuz tane yorum gelmiş. Demek ki gerçekten belli bir benzerlik var. Ben de kendimi zaten Roger Federer'e gerçekten benzetiyorum. Aramızdaki tek fark onun çok parası var. <laughs> Sırada on ayrı yorumdan benzetildiğim birisi var. Bakalım kimmiş? Abi Rick Grimes'e benziyorsun. Rick Grimes, Rick Grimes, Rick Grimes, The Walking Dead'ten Rick Grimes, Rick Grimes, Rick Grimes, Rick Grimes, Rick Grimes. Meşhur dünyaca ünlü Walking Dead serisindeki ana karakterlerden bir tanesi. Rick Grimes'a benzetildiğim söyleniyor arkadaşlar. Gerçekten biraz benzerlik var arkadaşlar. Bu arada Rick Grimes karakteri bu hafif beyaz sakallarıyla falan benim biradere benziyor. Bir gün benim biraderin fotoğrafını bulursam arkadaşlar koyayım. Benim abime daha çok benziyor. Yani bana benziyor ama abime daha çok benziyor. Kardeşlerim bu arada lütfen sizden rica ediyorum. Yorumlara yazın. Finaldeki son üç karakter. Bana en çok benzetilen üç karakterden en çok hangisine benziyorum? Bunu merak ediyorum. Görüşlerinizi merak ediyorum. Şimdi sırada çok acayip bir karakter var. Bakalım kimmiş. Şimdi ilginç bir karakterimiz var. Toplam on üç ayrı yorumdan geldi arkadaşlar. on üç ayrı yorum yapıldı. Birbirinden bağımsız olarak. Bakalım kime benziyorum. Abi sen G T A beşteki Trevor'a benziyorsun. Sağ ol Trevor abi. Trevor Phillips'e benziyor. Trevor. Bu adam Trevor. Trevor, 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 Trevor. G T A beşteki Trevor. Abi sen neden G T A beşteki Trevor'a benziyorsun? Abi Trevor'a benziyorsun. A M K yazmış. Gerçekten şaşkınım. Bu yorumları gördüğümde şaşkınım. Abi hani dersin ki tip benziyor. Tip benzemiyor. Huy desen huy da benzemiyor. O çok rahatsız bir adam. Bu bayağı kel. Ben öyle kel değilim ki ben o kadar.
<laughs> O bayağı bir kel arkadaşlar. Kaşlarım mı benziyor diyeyim. O da değil. O genelde böyle agresif bir tip ama ben hiçbir şekilde benzetemedim. İnanın bana bu listeyi koysaydınız, bu kadar kişiyi saydık biliyorsunuz. Arasında en az benzeyen kim deseniz herhalde Trevor derdim. Yani Trevor'a hiç benzediğimi düşünmüyorum. Ama tabii ki on üç ayrı yorum var. Kesinlikle demek ki benzer taraflarım var. Benzer yönlerim var. Göz yapısı biraz benziyor olabilir. Ama onun haricinde ben benzediğimi düşünmüyorum. <laughs> O kadar rahatsız değilim yani. Gerçekten Trevor çok rahatsız bir tip. Ben de o kadar sakinimdir arkadaşlar. Öyle rahatsız bir tip değilim. Trevor karakterini oynayan Steve Ogg var biliyorsunuz. Hani gerçek hayattaki. Ona biraz daha fazla benziyorum. Hani oyundakiyle alakam yok ama gerçek aktörle bir benzerliğim var. Evet arkadaşlar. Özellikle kaş, göz bu bölgeler benziyor. Ama oyundakiyle alakam olduğunu düşünmüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizlerin yorumlarıyla bana en çok benzeyen kişilere baktık. Listesini gördük arkadaşlar. Bu liste içerisinden beni en çok benzettiğiniz hangisiydi? Ya da bu liste dışında beni kime benzetiyorsunuz? Onu da yorumlara lütfen paylaşın. Abone olarak beğeni butonuna basarak desteğinizi gösterebilirsiniz. Yorum yazabilirsiniz. Yorumunuz yoksa selam gönderebilirsiniz. Çok mutlu olurum. Canlı yayınlar çok eğlenceli, keyifli geçiyor. Oyunu oynuyoruz. Sohbet, muhabbet, soru cevap yapıyoruz arkadaşlar. Oraya da beklerim. Video altında açıklama bölümünde TikTok ve Instagram. Bunun yanında Discord linkimiz de var. Oralardan da beni takip edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki haberlerde, gündemlerde, eğlenceli videolarda görüşürüz. Herkese iyi günler, iyi oyunlar.